İyileri aptal sandığımız yerde yitirdik insanlığımızı. İnsanlar ikiye ayrılır. İçinden geldiği gibi sevenler, işine geldiği gibi sevenler. Vicdan barındıran bir el, içinde merhamet olan bir yürek ve gülüşünde samimiyet taşıyan bir yüzden güzeli yok. Kötü bir insana iyilik etmek, iyi bir insana kötülük etmek kadar tehlikelidir. Şu zalim dünyada hiçbir şey kalıcı değildir, dertlerimiz bile. Kimseye iyi veya kötüdür demekte acele etmiyorum. Çünkü insanlar beni her zaman şaşırtmayı başarmışlardır. İhtiyacınız kadarına sahip olduğunuzu anladığınızda zenginsiniz demektir. Kendi kalbinden emin olan başkasının şüphesinden rahatsız olmaz. Dürüstlük pahalı bir mülktür. Ucuz insanlarda bulunmaz. Akıllı insan düşündüğü her şeyi söylemez ama her söylediğini düşünür.